Mükemmelliğe ulaşmak için bugün neyi feda etmeye hazır olurdunuz? Bugün size Andreas Munzer'in hikayesini anlatıyoruz. Sahnede ve sahne dışında hayal edilemez sınırlara iten mükemmel bir fizik arayışıyla tanınan vücut geliştirmeci. Vücut yağ oranı %0'a yaklaşan, ancak ölümcül bir bedeli olan sporcu. Hazır olun. Vücut geliştirme perspektifinizi sonsuza dek değiştirecek epik ve trajik bir yolculuğa çıkıyoruz. Andreas Munzer, 25 Ekim 1964'te Avusturya'nın küçük Graz köyünde doğdu. Andreas, uluslararası sahnelerin ışıltısından ve spor ışıklarından uzak, sade bir ortamda büyüdü. Çocukluğu, küçük yaşlardan itibaren fiziksel güç ve egzersize olağanüstü bir ilgi gösterdiği sakin bir kırsal yaşamla şekillendi. Vücut geliştirme dergilerinde gördüğü atletlerin gücü ve estetiğinden ilham alarak kendi yolculuğuna çıkmaya karar verdi. Dünyanın en iyi vücut geliştirmecilerinden biri olmak. Yerel spor salonlarında antrenman yapmaya başladı. Ağırlık kaldırıyor ve vücudunu kararlı bir azimle şekillendiriyordu. Çoğu zaman antrenmanlarını finanse etmek için bir fabrikada çalışıyordu. Yol kolay değildi. Büyük şehirlerin sunduğu kaynak ve altyapıdan yoksun olarak Andreas, şüpheler ve engellerle karşılaştı. Küçük bir köyde antrenman ekipmanları sınırlıydı ve uygun bir diyet sürdürmek zordu. Ama Andreas pes etmedi. Her boş anını fiziğini mükemmelleştirmeye adayan sıkı bir rutin uyguladı. Tutkusu ve disiplini fark edilmeye başlandı ve kısa süre sonra insanlar onu büyüklüğe ulaşmak için doğmuş biri olarak görmeye başladı. Felsefesi disiplin ve süreklilik üzerine kuruluydu. Sarsılmaz bir zihniyetle tüm engelleri aşmaya itiliyordu. Yolculuğunda Andreas, kendisine rehberlik eden mentorlarla tanıştı. Gelişiminde kilit bir figür, vücut geliştirmede ve Hollywood'da uluslararası başarıya ulaşmış kariyeriyle Arnold Schwarzenegger oldu. Arnold, Andreas'ın olmayı arzuladığı şeyi temsil ediyordu. Yalnızca bir vücut geliştirme şampiyonu değil, aynı zamanda dünya çapında bir ikon. Bu ilhamla Andreas, vücudunu sarsılmaz bir adanmışlıkla şekillendirmeye başladı. Antrenman, beslenme ve yarışma hakkında mümkün olan tüm bilgileri özümseyerek. Zamanla Andreas yarışmalara katılmaya ve tanınmaya başladı. Yerel ve bölgesel yarışmalara katıldı. Etkileyici kas tanımı ve vücut simetrisi, hakemlerin ve izleyicilerin dikkatini çekti. Bu etkinliklerdeki başarısı, yoluna devam etmek ve profesyonel vücut geliştirme dünyasına adım atmak için gerekli güveni verdi. Daha büyük meydan okumalarla yüzleşmeye hazırdı. 1986'da Andreas, ilk uluslararası vücut geliştirme şampiyonasına katıldı. Bu, onun dünya sahnesindeki kariyerinin başlangıcı oldu. Yolculuğunda Andreas, aşırı fiziksel sınavlarla karşılaştı ve herhangi bir insanın dayanamayacağı bir antrenman ve beslenme rejimini uygulamak zorunda kaldı.
Diyeti inanılmaz derecede katıydı. Yağsız protein, kompleks karbonhidrat ve çok az yağ. Antrenman programı aynı derecede yoğundu. Ağırlık kaldırmaya ve kardiyo yapmaya saatler ayırıyordu. Vücut geliştirme topluluğunda dostlar edindi. Aynı adanmışlığa sahip diğer sporcularla arkadaşlıklar kurdu. Ancak görünmez düşmanlarla da karşı karşıya kaldı. Vücuduna uyguladığı aşırı talepler sonuçlarını göstermeye başladı. Bu antrenmanlarda Andreas kas ve eklem yaralanmaları yaşadı. Dayanıklılığı ve toparlanma yeteneği sınandı. Mr. Olympia ve Arnold Classic gibi prestijli yarışmalar onun hedefi oldu. Andreas aşırı tanımını korumak için steroidler ve diğer takviyeleri kullanarak vücudunu hayal edilemez sınırlarına itti. Anabolik steroidler, kas tanımı ve kütlesi açısından başka türlü ulaşılamayacak seviyelere ulaşmasını sağladı. Ama ciddi riskler de getirdi. Vücuttan su atmak ve daha keskin bir görünüm elde etmek için kullanılan diüretikler zaten yoğun rutine başka bir tehlike katıyordu. Andreas her yarışmanın açığa ve tükenmişliğe dayanma kapasitesinin maksimum testi olduğunu biliyordu. Sahnedeyken Andreas imkansız kas tanımıyla parlıyordu. Adanmışlığı ve fedakarlıkları onu vücut geliştirme dünyasında zirveye taşıdı. Uluslararası etkinliklere katıldı. Dünyanın en iyileriyle yarıştı ve saygı ile hayranlık kazandı. Her zafer, sarsılmaz ruhunu ve inanılmaz iş etiğini kanıtladı. Fakat her zaferin sağlığı için yüksek bir bedeli vardı. Andreas fiziksel mükemmelliğin sembolü oldu ama bu mükemmellik arkasında vücudu acı çekiyordu. Takdir ve ödüller geldi. Andreas eşsiz fiziği ve mutlak bağlılığı nedeniyle hayranlık ve saygı gören bir vücut geliştirme ikonu oldu. Fitness dergileri onu övdü, hayranlar sevdi, diğer vücut geliştirmeciler saygıyla baktı. Ancak bu başarının arkasındaki gerçek çok daha karanlıktı. Steroid, diüretik ve sürekli stres kombinasyonu sağlığını bozuyordu. Andreas alarm verici belirtiler hissetmeye başladı. Karın ağrısı, aşırı yorgunluk ve karaciğer sorunları. Belirtilerine rağmen ilerlemeye devam etti. Mükemmelliğe ulaşma ve vücut geliştirmede zirvede kalma arzusu onu itti. Şan ve şöhretin karanlık bir yanı vardı. Andreas'ın sağlığı hızla bozulmaya başladı. Steroidlerin ve aşırı stresin vücuduna etkileri kaçınılmaz hale geldi. Karaciğer ve böbrek sorunları yaşamaya başladı. Sürekli kimyasal kullanımının kalbine de etkisi oldu. Uyarı işaretleri. Andreas, mükemmellik arayışını bırakamayarak vücudunu aşırı zorlamaya devam ediyor. Günlük rejimi, artan dozlarda steroidler ve diüretiklerle giderek daha tehlikeli hale geliyor ve nihayetinde vücudunun sistemik çöküşüne yol açıyor. Son günlerinde Andreas, kaslarıyla veya gücüyle kazanamayacağı bir savaşla karşı karşıya kalıyor. Bir zamanlar mükemmelliğin sembolü olan vücudu, yaşam tarzının ağırlığı altında çökmeye başlıyor. 14 Mart 1996'da Andreas Munzer, 31 yaşında karaciğer ve böbrek yetmezliğinden hayatını kaybetti.
Ölümü, vücut geliştirme camiası için büyük bir darbe oldu ve vücudu doğal sınırlarının ötesine zorlamanın tehlikelerini acı bir şekilde hatırlattı. Andreas geride karmaşık bir miras bırakıyor. Hem etkileyici fiziği hem de hayatı ve ölümüyle sunduğu trajik dersle hatırlanıyor. Andreas Munzer'in trajik ölümü derin bir ders bırakıyor. Hikayesi, steroidlerin tehlikeleri ve sporda sağlığın önemi konusunda güçlü bir hatırlatma haline geliyor. Ölümünden sonraki yıllarda vücut geliştirme topluluğu, performans artırıcı maddelerin kullanımına bağlı risklerin daha fazla farkına vardı. Sporcular ve antrenörler, ölçülülüğün ve uzun vadeli sağlığı dikkate almanın önemini daha açık şekilde konuşmaya başladılar. Genç vücut geliştirmeciler için daha sıkı düzenlemeler ve eğitim programları uygulamaya konuldu. Gelecekte benzer trajedilerin önlenmesi umuluyor. Andreas Munzer'i hatırlayalım. Yalnızca inanılmaz fiziği için değil, hayatının bize bıraktığı ders için de. Zafer ve fedakarlıkla dolu yolculuğu, ölçülülüğün ve sağlığın önemini öğretiyor. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse, hoşunuza gidebilecek başka bir video için buraya tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Binlerce kişinin önünde sahnede olduğunu ve bir anda her şeyin karardığını hayal edebiliyor musun? İşte tam da bu, gelmiş geçmiş en etkileyici vücut geliştirmecilerden biri olan Paul Dillett'in başına geldi. Bir yarışmanın ortasında vücudu tamamen iflas etti ve bir dakika boyunca Paul klinik olarak ölüydü. Onun nasıl hayatta kaldığını ve bu korkunç ana neyin yol açtığını bilmek ister misin? Şok edici bu hikayeyi öğrenmek için bizimle kal. Paul Dillett, 12 Nisan 1965'te Kanada'nın Montreal kentinde doğdu. Genç yaşlardan itibaren spora yatkınlık gösterdi. Önce Amerikan futbolunda öne çıktı, sonra ise gerçek tutkusunu, vücut geliştirmeyi keşfetti. Olağanüstü genetik yapısı ve heybetli fiziği sayesinde fitness dünyasının dikkatini hızla çekti. 1991'de profesyonel olarak ilk kez North American Championships'te sahne aldı ve birincilik kazanarak vücut geliştirme dünyasında ışıkların altına çıktı. 90'lı yıllarda Paul sahnede en çok tanınan ve korkulan figürlerden biri oldu. 1,85 boyu ve yaklaşık 140 kiloluk saf kas kütlesiyle ona Frankenstein lakabı takıldı. Devasa fiziği ve ürkütücü görünümüyle sahnedeki varlığı benzersizdi. Kas geliştirme kapasitesi olağanüstüydü. Kısa sürede Mr. Olympia ve Arnold Classic gibi büyük yarışmalarda dişli bir rakip olarak adını duyurdu. 1993'te Mr. Olympia'da 6. sıraya yerleşti ki bu kariyerinin en dikkat çekici başarılarından biriydi.
Ancak hayatının en kötü anlarından birini yaşaması an meselesiydi. 1994 yılında prestijli Arnold Classic sırasında poz rutininde aniden rahatsızlık belirtileri göstermeye başladı. Heykeli andıran vücudu birden hareketsiz kaldı. Hakemler ve seyirciler donup kaldı. Paul kımıldayamaz hale gelince sahnede yere yığıldı. Sağlık ekipleri hızla sahneye koştu ve kısa süre içinde Paul'ün kalbinin durduğu, yani klinik olarak ölü olduğu açıklandı. Bir dakika boyunca, ki bir ömür gibi geldi, kalbi atmadı. Sahnenin parlak ışıkları ve kalabalığın çığlıkları sustu. Paul ise mavi bir boşlukta küçük köpeğini gördüğü derin bir deneyim yaşadı. Mucizevi bir şekilde hayata döndü. Fakat bu olay hem onun hem de tanık olanların hafızasında silinmez bir iz bıraktı. Bu çöküşün nedeni diüretik ve steroid kullanımının da etkisiyle oluşan aşırı susuzluktu. Olay sonrası verdiği bir röportajda kaslarını maksimum derecede belirginleştirmek için vücudunu sınırlarının ötesine zorladığını anlattı. Aşırı dehidrasyon, yarışma öncesinde kas ayrıntılarını vurgulamak amacıyla yaygın bir uygulamaydı. Ancak Paul vücudunu kırılma noktasına getirmişti. Hayatı sıvılardan yoksun düşen bedeni artık dayanamadı ve kısa süreliğine kapandı. Diüretikler vücuttan fazla suyu atmaya yarayan ilaçlardır. Vücut geliştirmeciler daha kuru ve keskin bir görünüm için sıkça kullanır. Ancak aşırı kullanım ağır dehidrasyon, elektrolit dengesizlikleri ve kalp sorunlarına yol açabilir. Paul'ün durumunda bu ilaçların aşırı kullanımı çöküşün ana sebebiydi. Bunun yanında Paul'ün kullandığını itiraf ettiği anabolik steroidler de krizde rol oynadı. Steroidler kas kütlesini ve gücü ciddi şekilde arttırabilir fakat yüksek tansiyon, karaciğer hasarı ve kardiyovasküler sorunlar gibi pek çok yan etkiye sahiptir. Steroidler ve diüretiklerin birleşimi Paul için son derece tehlikeli bir tablo yaratmıştı. Korkunç bu olaya rağmen Paul Dillett pes etmedi. Arnold Classic'teki çöküşü, vücudu aşırı zorlamanın tehlikeleri konusunda diğer vücut geliştirmecilere bir uyarı oldu. Ancak aynı zamanda onun inanılmaz direncini ve kararlılığını da ortaya koydu. Yarışmaya devam etti ve vücut geliştirme dünyasında etkili bir figür olmayı sürdürdü. Paul kariyerine devam ederek birçok yarışmaya katıldı ve çeşitli dereceler elde etti. Ancak yolculuğu kolay değildi.
1999'da İngiltere Grand Prix'sinde bir kez daha sahnede çöktü. Bu kez daha hafif olsa da bu olay sağlığına ve iyiliğine daha fazla odaklanma kararını güçlendirdi. Paul, Mr. Olympia ve Arnold Classic gibi prestijli yarışmalarda düzenli bir rakipti. Mr. Olympia'yı hiç kazanamamış olsa da sahnedeki varlığı her zaman dikkat çekiciydi. 1996 Arnold Classic'te ikinci. Aynı yıl Ironman Pro Invitational'da dördüncü gibi önemli başarılar elde etti. Profesyonel yarışmalardan emekli olduktan sonra 2007'de World Bodybuilding and Fitness Federation'ı kurdu. Bu organizasyon fitness ve vücut geliştirme dünyasında en saygın kurumlardan biri haline geldi. Paul bu yolla daha sağlıklı ve dengeli bir yaklaşımı teşvik etti. Dış görünüşten önce sağlık ve iyiliğin önemini vurguladı. Ayrıca birçok genç sporcuya mentorluk ve antrenörlük yaptı. Onun güvenlik ve sağlık odaklı yaklaşımı pek çok sporcunun yarışmalara hazırlanma şeklini etkiledi. Seminerler düzenleyerek deneyimlerini ve bilgisini yeni nesil vücut geliştirmecilerle paylaştı. Paul Dillett birçoklarının kariyerini, hatta hayatını bitirecek bir deneyimden sağ çıkmayı başardı. Onun hikayesi insan bedeninin sınırları ve inanılmaz irade gücü hakkında güçlü bir ders niteliğinde. Vücut geliştirmede sınırları zorlayan diğer isimlerin hikayelerini de öğrenmek ister misin? İşte ilginç bulabileceğin başka bir hikaye. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir adamı öyle büyük ve güçlü hayal et ki en iri goriller bile onun yanında küçük görünsün. Bugün sana Greg Kovacs'ın inanılmaz hikayesini anlatıyoruz. İnsanın boy ve güç sınırlarını zorlayan vücut geliştirici. Efsane Jay Cutler'ın yanında ne kadar büyük göründüğüne bak, nazik dev olarak tanınan Greg, boyu ve olağanüstü gücü sayesinde vücut geliştirme dünyasında silinmez bir iz bırakmış Kanadalı bir vücut geliştiriciydi. İşte tarihin en iri vücut geliştiricisi Greg Kovacs'ın hikayesi. Gregory Mark Kovacs, 16 Aralık 1968'de Kanada'nın Ontario eyaletinde Niagara Şelalesi'nde doğdu. Küçük yaşlardan itibaren spora ve fiziksel aktivitelere ilgi gösterdi. İlk başta hokeye yönelse de bir sakatlık onu spor salonuna getirdi ve böylece vücut geliştirme yolculuğu başladı.
17 yaşında ağırlık kaldırmaya başladı ve kısa sürede kas gelişimi konusunda doğal bir yeteneği olduğunu fark etti. İlk yıllarında vücudu antrenmanlara hızla yanıt veriyor, kas kütlesi kolayca artıyordu. Greg, kas kütlesi kazanımına olağanüstü genetik yatkınlığı olduğunu anladı. Bu keşif onu tüm sporları bir kenara bırakıp sadece vücudunu şekillendirmeye odaklanmaya motive etti. Yıllar boyunca Greg, kas kütlesini etkileyici bir şekilde artırarak aralıksız çalıştı. 30 yaşına geldiğinde 1,93 boyu ve 180 kilonun üzerinde ağırlığıyla tüm zamanların en iri vücut geliştiricilerinden biri haline gelmişti. Göğüs ölçüsü yaklaşık 178 santimetre, uyluk çevresi ise 89 santimetreydi. 1990'lı yıllarda ve 2000'lerin başında Greg Kovacs, profesyonel vücut geliştirme dünyasında baskın bir figür oldu. 1996'da Kanada Ulusal Şampiyonası'nı kazanarak profesyonel kartını aldı. Olağanüstü boyu ve sahnedeki heybeti ona Nazik Dev lakabını kazandırdı. Kariyerinin zirvesinde Greg, dünyanın en prestijli vücut geliştirme yarışmalarına katıldı. Mr. Olympia ya da Arnold Classic gibi büyük ünvanları hiç kazanamamış olsa da bu yarışmalardaki varlığı bile hayranlık ve şaşkınlık uyandırmaya yetiyordu. Kas tanımı her zaman rakipleri kadar keskin olmasa da onun gücü ve boyutu tüm topluluğu büyülüyordu. Greg'in en dikkat çekici özelliklerinden biri muazzam boyutunu korurken gücünü ve dayanıklılığını da geliştirebilmesiydi. Bu denge onu çağdaşlarının çoğundan ayırıyor ve sporda benzersiz kılıyordu. Greg'in en şaşırtıcı yönlerinden biri ham gücüydü. Zirve döneminde öyle güç gösterileri yapabiliyordu ki pek az kişi onunla boy ölçüşebilirdi. 700 libre, yaklaşık 320 kilogram bench press'i iki tekrar yapabiliyor. 500 libre, 227 kilogram military press, 500 libre bar row ve 1000 libre, 907 kilogram leg press uygulayabiliyordu. Bu sayılar onu yalnızca dönemin en güçlü vücut geliştiricilerinden değil, aynı zamanda dünyanın en güçlü atletlerinden biri yapıyordu. Greg, spor salonundaki başarılarının yanı sıra ağırlık kaldırma etkinliklerinde ve güç gösterilerinde de sahne aldı.
Seyircileri devasa ağırlıkları kaldırabilme kapasitesiyle sık sık hayrete düşürüyordu. Bu boyutu ve gücü korumak için son derece sıkı bir antrenman rejimi uyguluyordu. Rutininde ağır kaldırışlar ve tam hareket aralığına odaklanarak kas gelişimini en üst seviyeye çıkarmaya çalışıyordu. Beslenme düzeni de en az antrenmanı kadar etkileyiciydi. Bulk döneminde günde yaklaşık 10.000 kalori tüketiyor, yarışma hazırlıklarında ise bu miktarı 5500 kaloriye indiriyordu. Öğünlerini gün boyunca küçük porsiyonlara bölüyor, yeterli protein, karbonhidrat ve sağlıklı yağ alımına özen gösteriyordu. Korkutucu boyutuna rağmen Greg Kovacs güler yüzlü kişiliği ve yardımseverliğiyle tanınıyordu. Pek çok genç vücut geliştiriciye antrenörlük ve mentorluk yapıyor, bilgi ve deneyimini seminerlerde paylaşıyordu. Ayrıca kendi besin takviyesi markasını kurarak sporcuların başarıya ulaşmalarına destek oldu. Kariyerinin ilerleyen yıllarında sakatlıklar ve sağlık sorunları performansını etkilemeye başladı. 2005'te yarışmalardan emekli olup işine ve koçluğa odaklandı. Ancak yıllarca süren devasa fizik baskısı vücudunda kalıcı izler bıraktı. Yarışmalardan ayrılsa da kas kütlesini korumak için hala maddeler kullanıyordu. Son yıllarında kalp sorunları baş gösterdi ve bu komplikasyonlar 22 Kasım 2013'te ölümüne yol açtı. Greg Kovacs, 44 yaşında kalp yetmezliğinden hayatını kaybetti. Vücut geliştirme dünyası onun ölüm haberiyle sarsıldı. Greg, yalnızca boyu ve gücüyle değil, spora adanmışlığı ve topluluğa bıraktığı etkiyle de hatırlanıyor. Onun hikayesi, insan iradesi ve kararlılığının gücünün bir kanıtı oldu. Zor çalışma ve adanmışlıkla imkansız görünen boyut ve güç seviyelerine ulaşmanın mümkün olduğunu gösterdi. Yaşamı erken sona erse de mirası yaşamaya devam ediyor. Greg Kovacs her zaman nazik dev olarak anılacak ve vücut geliştirme dünyasında silinmez bir iz bırakacaktır. Öyle ki bazı gorillerden bile ağırdı. Greg'in hikayesi, vücut geliştirme dünyasında başarıya giden yolun yalnızca kaslardan ibaret olmadığını gösterir. O, genç sporculara ilham veren bir mentor, sahnede seyircileri büyüleyen bir dev ve her şeye rağmen alçak gönüllülüğünü koruyan bir insandı. Onun lakabı olan Nazik Dev aslında hayatının en doğru özeti oldu. Dışarıdan ürkütücü bir güç ve büyüklük, içeride ise paylaşmaya, öğretmeye ve destek olmaya hazır sıcak bir kalp.
Ne yazık ki kariyerine ve hayatına adadığı bu muazzam fiziksel yapı aynı zamanda ona ağır bir bedel de getirdi. Yıllar süren aşırı yüklenme ve vücuduna yaptığı olağanüstü baskı sağlık sorunlarını beraberinde getirdi. 44 yaşında kalp yetmezliği sebebiyle aramızdan ayrılması sadece vücut geliştirme topluluğu için değil, tüm spor dünyası için büyük bir kayıptı. Bugün Greg Kovacs, Mr. Olympia ya da Arnold Classic şampiyonlukları kazanmış bir isim olarak değil, farklı bir mirasın taşıyıcısı olarak hatırlanıyor. O insan sınırlarını zorlamanın simgesi, azmin ve disiplinin somut kanıtı olarak hafızalarda yaşıyor. Onun hikayesi kas yapmak isteyen herkes için yalnızca fiziksel bir ilham değil, aynı zamanda ruhsal bir ders niteliğindedir. Büyük olmak yalnızca bedenle değil, karakterle de mümkündür. Greg Kovacs'ın hayatı kısa sürdü. Ancak mirası sonsuzdur. Bugün hala pek çok genç sporcu onun hikayesinden güç alarak ağırlıkların altına giriyor. Daha büyük hayaller kuruyor ve daha ileriye gitmeye cesaret ediyor. Greg her zaman nazik dev olarak anılacak ve vücut geliştirme dünyasında efsaneler arasındaki yerini koruyacaktır.